Alo.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
И oturte evde oynanı nezarete koşup istemiyle gelme.
Bugün Roblox'a giriyoruz. Ve Roblox'a girdik.
Onlar bu dört kişi şeyler sadece
Evet, giriyoruz.
Diyelim hani kalktık, Nizar ya biz burada kalacağız.
Hadi. Şurada arkadaşlarım var.
Sarı diğeri yeri var diğeri bilmiyorum.
Var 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 var, can sıkmayın canım. Ah.
Can sıkmayın diye sarı.
Yer var o. Biz ayarladık, hepsi sıkıntı yok.
Evet. Ve Brookhaven'a
Buraya mı?
Hayır ben saklanacağım ben.
gidiyoruz.
Ben götüreceğim seni. Can sıkmasın oğlum.
Ve yani eğlenceli şeyler yapacağız.
Hadi.
Yani bir her
Güzel. Alime bak. Tunay diye ağırlık yapmayın diyelim.
hadi.
Gelin diye oraya. Biz de yatacağız. Sağa sola gitti. Bunlar burada kalacak. Bilmiyorum.
Ana distansiyonuz. Soske ki mukan içinizi.
Evet arkadaşlar ve Brookhaven'a geldik şu anda.
Kedi serası. Ya da kedi serası.
Ya hadi ya, avatarım oluşsun.
Ya.
Benim hiç avatarım oluşmayacak mı ya? Hadi.
Kampirus. Şu bağırmayacak. Ağrı bağıracak ya.
Sana hayvan var.
Evet arkadaşlar.
Oh.
Bunu ben şimdi buraya koyuyorum. Ve buraya tıklıyorum ve aratıyorum ama olmuyor ya.
Tuğçe.
Of, böyle kaldım. Neyse böyle kalacağım.
Tak tutma annem kamera tut. Aa, sos ki ne olacak Sevda?
Evet arkadaşlar, bugün yani yarın sabah öğle yani saat 11'de yani Roblox videosu gelecek. Yani izlemeyi sakın unutmayın.
Yani ilk defa video çekiyorum ama çok heyecanlıyım, resmen titriyorum. <laughs> Çünkü burası çok soğuk. Uy, uy. Anam. Oh. Yani. Hadi şu kaydıraktan kayalım bari. Ay. Hadi o zaman evimizi bulalım. Şimdi. Ve hadi ya bir ev bulun. Hadi go diyoruz. Ve vakan diyoruz. Yani basıyorum. Aa, olmuyor. Of ya. Belki kesin internet durmuştur. Ha, oluyor. Hadi ya. Ben bir tane seçeyim. Neyse. Yani hangisi oldu? Aa, karakterim geldi. Yuppi. Bakın arkadaşlar, ben böyle bir karakterim. Bir karakterim bu ya. Evet yani evim şöyle. Evet yani evim yani. Ev yani evdir. Ne yapayım yani? Evet yani ev evdir işte. Yani sonra kapıyı kapatalım yani normal olmaz. Yani bir kapatalım evi şöyle. Kapattım. Şimdi yani bir yemek yeme zaman çünkü ben çok acıktım. Evet yani neler yapsam ki? Ne var? Neyse ben şuradan alayım. He bu arada arkadaşlar bir de şey hani yeni şarkı çıkmış. O şarkıda hani sütlü çilekli o şarkıya ben çok bayıldım valla. Şarkı çok güzel. Yani ne yesem ne yesem. Yani.
Yani bunu yiyebilirim. İçecek olarak da bunu. Milkshake ilk önce yiyeceğim. Evet yani yiyeceğim arkadaşlar. Dur bir açayım yani. <laughs> Buradayım böyle keyifli olur. Oh be Allah çok keyifliyim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer devamının gelmesini istiyorsan yani bir like gelirse o zaman devamını atacağım. Yani ben bu sefer geç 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 yaptığım için videoyu yani özür dilerim ama hani bitirdim. Şimdi içme zamanı. Bunu da içtim. Hadi o zaman birazcık dışarı çıkalım yani. Şurasını ben açmam gerekiyor. Ben kapatmam gerekiyor. Yani hırsızlar buraya açabiliyor ama kapıya giremiyor. Lan bu kim? Giremezsin ha. Şimdi bir gidelim. Şöyle. Ana kar yağmaya başladı. Baksana yerlere. Ha, her yer kar oldu. Oo. Ha, buradakiler şeyler oldu ya. Şimdi nereye gitsek? Star Coffee mi? Yoksa markete mi? Yani markete yeni bir şey açılacak, ben de bilmiyorum ne. Ama yani okula mı gitsek ya? Gel okula gidelim. Aa, kimse yok.
Ha? Ne tu çorapla katı nazya?
Kaçacak.
Ara katı. Kaka? Kaka nazya?
Hadi.
Tapuska çıkarın gel haydi sonra kambaşa menge. Hadi kanayız mı?
Evet arkadaşlar.
<coughs> Ne de bağırmayısın oldu ya. Bağırmayısın. Adam gelecek.
Ve ben bu sorunun cevabını biliyorum yani.
Hadi sakın da kitapsın. Takıtmadan bağıracak aşağıdan. Her başıma.
<laughs> Yani bunun cevabı, dur hesaplayayım bir, 2.
Bye bye.
Aha, bunun cevabı
Bye bye. Bye bye.
bu. Arkadaşlar doğru mu sizce? Yani yorumlara bir yazınız. Neyse. Evet, yani bunu buraya bırakıyorum şimdi böyle. Ya kar yağmaya başladı bakın. Ne kadar güzel. Arkadaşlar ben şurada video kapatıyorum yani. Yani görüşürüz.